Abi niye Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ebrar'la bir de kamera arkasında Mete ile birlikte bugün denemediğimiz ürünler deneyeceğiz.
Evet.
Garip. Şimdi o zaman çok konuşmadan başlayalım. Mete ver bakalım bize bir şey olabilir.
İlk önce bir şununla başlayalım.
Ha, ben bunu çok merak ediyorum.
Şöyle.
Bir tane kız bunu öve öve yiyordu.
Ben etmedim, ben sevmedim.
Ürün bu. Tamam şimdi deneyelim. Bunu bir tane kız var ya öve öve yiyordu abi.
Evet.
Merhaba.
Oh my god man.
İçi biraz boş gibi ya.
Rulakat koydu sakladı.
Yumuşacık.
Denemek ister misin?
Denemek ister misin?
Sıradakini alıyoruz.
Oreo.
YouTuber Ebrar. Daha iyi olurdu. Ah.
Bu ne lan? Krema bu. Krem şanti.
Bir içecek.
Bunu içtin mi hiç? Ebrar. Böyle yeşil çay, çilekli yeşil çay.
Rengine bakın.
Bokunu çıkar. Çay aroması yok yani. Güzel değil bence çok. Ama kötü de değil.
Şimdi
Mango best.
Mango Ice the best.
Evet. Dökerim ya.
bir cipsle. Ee, bu ne?
Veganmış bu bu arada.
Çipi çip.
Biz sülalecek veganız.
Veganlık yapalım.
Evet.
Ben de. Ye.
Bunları vegan nasıl yapıyorlar?
Vegan olmayan ne olur ki bunun için?
Bu vegan mı?
Onu niye yemesin vegan?
Yumurta niye yemiyor? Yumurta hayvandan çıkıyor. Ama yumurta almış hayvan.
Vegan olmayın.
Ne? Bir cipsi daha. Bir cips daha.
Ya niye hep cips veriyorsun ya? Tatlı ver. Götür bunu. Bunu görmediniz. Videoyu bitiriyoruz yemiş.
Ben bunu yedim.
Arkadaşlar. Açamıyoruz.
Han baba geldi.
Ya ver.
Han baba.
Ya bu çıkarmış resmen
Han baba.
Oo, çileğin içinde de bitter var. Ben beğenmedim. Kötü değil doğrusu da.
Ben seviyorum bunu.
Gidin Dido'nun şu üçlü beyazı var ya o mis ya.
Pizza'n frambuazlısı en güzeli bu arada.
Ha evet o çok.
Al bak. Şimdi yeni bir sepeti siparişiniz geldi. Donut.
Donut. Ben donut çok seviyorum bu arada.
Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Hayır.
Ben dolgusuz, dümdüz, sade, bomboş donut daha çok severim.
İçi dolgulu bunun. Nasıl abi?
Ne?
Öyle bu arada.
Ben Donut çok sevmem ama deneyeceğim yine.
İçinde de çilek dolgusu var bu arada.
Kantin. Kan
Dolgu benim midemi bulandırıyor.
Bence çok güzel. Ben bu donutun hamurunu çok seviyorum.
En sevmediğim yeri hamuru.
Yok.
Böyle donut hamurdan oluşuyor.
Ben hamur yemek istiyorum. Ben has hamur yemek istiyorum.
Cips. Az önceki görmediğiniz cips.
Fırlat.
Rivas.
Hiç güzelmiş hissiyat vermedi kokusu bana.
Sağlık kokuyor.
Sağlık. <laughs> Arkadaşlar tarhanaya benziyor. Arkadaşlar bunu yiyeceğinize gidin tarhana yiyin.
Bu kötü arkadaşlar.
Hem daha sağlıklı hem de güzel.
Bu ne?
Oha.
Cheesecake tadında.
Bunu çok bunu çok merak ettim.
Cheesecake.
Cheesecake.
Danone yeni çıkarmış bunu.
Danone mi?
Banana. Banana.
Bu ne oğlum?
Kokulayım. Öyle. Çok mide bulandırıcı kokuyor.
Bakayım. Harbiden.
Kötü mü?
Abi yok limonlu şeyleri yapamıyorlar ya. Harbiden.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Evde falan. Bunu...
Oğlum kusacağım lan.
Arkadaşlar çok kötü almayın. Cheesecake bu değil. Cheesecake kötüleştirmeyin. Sen. Arkadaşlar Twix White aldım. Bilmiyorum ki beyaz çikolata değil mi? Anne sütü yiyormuş gibi hissettim.
Ben
Çok kötü.
Harbiden güzel değil oğlum çok.
beğendim. Ben beğendim açıkçası ama yemeyeceğim. Fırlat.
Popcorn.
Arkadaşlar bu çok şey vibesi verdi. Biz ilkokuldayken kantinlerde acılı popcorn satılıyordu.
Ha, harbiden.
Hatta
Bizde daha satılıyordu. Bizde daha satılıyor.
Bizde hala satılıyor.
Diyor. Nasıl? Mük bana ver. Peki abur cubura geçelim mi?
Az kaldı zaten galiba ama.
Son zaten.
Bir tane. Sonuncu geliyor.
Flakes.
yine mi çikolata?
Cornflakes'li bir çikolata.
Ne? Güzel by the way.
Güzel.
Banda.
Çikolata ve şey işte.
Marka vardı ya. Paketi maviydi hatta beyaz çikolatalı hali de vardı. C ile başlıyor.
Bir iki mavi.
Rafael.
E, bir iki mi?
Kim abi? E biri kim abi?
Rafael mi?
C ile başlıyorum Rafal mi diyor.
Evet buradaki en sevdiğini seç. Ebrar Berat.
Popcorn'u seçiyorum.
Ben de.
Benim en sevdiğim ne biliyor musunuz?
Aa.
Bilmiyorsunuz. <laughs> Donut.
Iy.
Ama abur cubur şeyi olarak seçersem benim de bu.
Ay. Dans da dans et.
Popcorn. Na, na, na.
Adlet ve Dolunay. Neyse videomuz bu kadar.
Arkadaş. Arkadaşlar.
Bitti.
Sordu.
Biri beni sordu.
Evet biri.
Biri kim?
Biri kim?
Biri kim abi?
E biri kim abi? Şaka mı abi?